Evet, şimdi az önce söyledim size, Bodrum'dayız ve Mehmet kalktı İzmir'den Bodrum'a geldi Çat Kapı çekimleri için. Mehmet'in yaşam hikayesini sormayacağım çünkü uzun uzun Çat Kapı'da izleyeceksiniz. Aynı zamanda Mehmet Voleybolun Unutulmazları Derneği'nin üyesi, gördüğünüz gibi fularını taktı. Evet Mehmetciğim, hemen dernekle ilgili düşüncelerini soracağım sana, beklentilerini soracağım aynı zamanda.
İlk önce bu derneği kurarken, kurmada veya düşünce ve eylem olarak katkı sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Aslında çok daha önce kurulması gereken bir dernekti. Bizi birleştirdi bu dernek ve bu derneğin yapacağı tüm her türlü sosyal faaliyeti veya farklı faaliyetlerde elimden ne geliyorsa elimden geldiğince destek olmak istiyorum. Bizler geçmiş yıllarda uzun yıllar voleybola emek verdik. Bundan sonra da bu dernekle bu emeklerimizi pekiştirmeye çalışacağız. Başta sen olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ne zaman bana ihtiyacı olursa, hangi konuda olursa olsun ben hep derneğin yanındayım. Hep birlikteyiz.
Çok teşekkür ediyorum Mehmetciğim. Katıldığın için, derneğimizde olduğun için çok büyük güç vereceğini de biliyoruz. Teşekkürler ediyorum tekrardan.